Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillahi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar bugün yirmi yedi Nisan iki bin yirmi dört İmam Şafii Divanı Okumaları yirmi üçüncü derse hoş geldiniz. Elinizdeki kitabın yetmiş ikinci sayfasını açınız arkadaşlar. Ben de paylaşayım. Evet. Bugün bir sorun var sanki ya. Niye paylaşamıyorum? Ee, Rana galiba seni e, yönetici yapmışım. Senin tekrar beni yönetici yapman lazım.
Tamam hocam, hemen yapıyorum.
Evet arkadaşlar yüz beşinci e, başlıktayız. Evet, e, başlığımız La tarda biz zulmi. Evet. Zulme razı olma. Evet, e, İmam Şafii burada da bu başlıkta şöyle diyor. İrhal binefsike min ardın tudamu biha ve la tekun min firakil ehli fi huraki. E, tudamu e, fiili muzari meçhul biliyorsunuz. Mastarı daimdir. Daim zulüm demektir arkadaşlar. E, diyor, zulme, haksızlığa uğradığın bir yerde ise al kendini götür oradan, uzaklaş yani. İrhal binefsike. Uzaklaştır kendini. Al kendini götür. Nereden? Haksızlığa uğradığın yerden. Ve la tekun min firakil ehli fi huraki. İşte aileden, eşten, dosttan ayrılıyorum diye e, üzüntü acısına girme diyor. Hurak, hurkanın çoğuludur biliyorsunuz. E, hüzünden, üzüntüden kaynaklanan acı. Evet.
E, peki nedenmiş? Niye böyle? Diyor çünkü men zelle beyne ehalihi bi beldetihi, her kim ki ailesi içerisinde, kendi şehrinde, memleketinde, toprağında, köyünde neyse e, aşağılanıyorsa, zillete uğruyorsa fel igtirabu lehu min ehsenil huluki, onun yapacağı en iyi şey oradan ayrılmak, orayı terk etmektir, gurbete çıkmaktır. Peki e, gerçekten böyle midir? Bunun örnekleri var mı? E, muşahhas bir e, iki örnek vereyim diyor İmam Şafii ve amberi örnek veriyor. Diyor ki fel amberul khamu ravthun fi mevatinihi ve fi tegarrubi mehmulun alel unuki. Amber arkadaşlar e, nedir? Bir balık e, türüdür amber. E, bu balık türünün bağırsaklarında e, biriken e, dışkı e, zamanla kuruyor, taşlaşıyor. Sonra bir şekilde bunu atıyor. İşte arkadaşlar amber normalde böyle bir şeydir. O e, dışkı alındığında sonra neye dönüşüyor? Bizim bildiğimiz güzel e, koku saçan bir e, taşa dönüşüyor. E, süs e, taşına dönüşüyor. İşte diyor ki fel amberul khamu, normalde ham amber ravthun fi mevatini, bulunduğu yerde hani bir pisliktir, bir dışkıdır normalde diyor. Ama ve fit tegarrubi, yerinden alındığında, belli bir işlemden geçirildikten sonra mehmulun alel unuki, bu zaman işte boyunda e, ne yapılır? E, taşınır. Böyle bir şey. Yani kendi yerinde değersiz iken yer değiştirdi mi ne kadar e, kıymet ve değer buluyor. Diyor ki işte siz de eğer e, değeriniz, kıymetiniz bilinmiyorsa, üstelik de aşağılanıyorsanız bir yerde orayı terk edin. Gideceğiniz yeni yerde kıymetiniz bilinecektir.
Peki bir örnek daha veriyor İmam Şafii yine bu manada. Diyor ki vel kuhlu nev'un minel ahcari tenzuruhu fi ardihi ve huve mermiyyun ala turuki. Ee, kuhul bu sürme, e, göze sürülen siyah e, renk veren e, bir e, sürme diyoruz buna. Diyor ki normalde kuhul bir taş türüdür. Nev'un minel ahcar. E, taştan e, daha fazla ne var ki? Taşa öyle çok değer verilmez. Tenzuruhu fi ardihi. Tamam. Ee, onu e, ona böyle aynen diğer taşlara bakar gibi ona bakarsın. Fakat e, fi ardihi huve mermiyyun ala turuki. Bulunduğu yerde yolda şuraya buraya atılmış değersiz, kıymetsiz bir taştır diyor. Lemma tegarrabe hâzel fadla ecma'ahu. İşte o bulunduğu yerden ayrılır ve e, işte bu kuhul dediğimiz sürme haline geldiğinde sara yuhmelu beynel cefni vel hadaki. Öyle kıymet e, alıyor ki, öyle değerli bir hal alıyor ki e, göz kapakları arasına ve göz bebeğinin e, içine, üstüne ne yapıyor? Taşınıyor, alınıyor diyor. Kuhul, sürme. İşte e, İmam Şafii verdiği bu e, örneklerle bize e, yani yer değiştirmenin, özellikle kıymetinin bilinmediği yerden ayrılmanın gerektiğini bu tür misal ve örneklerle vermiştir. Yüz, bu manada daha önce de arkadaşlar hatırlarsanız çok sayıda, çok derken yani herhalde iki üç başlığımız geçmişti İmam Şafii'nin bu manada beyanları. yüz altıncı başlığımız min husnül huluk, güzel ahlakın bazı tezahürlerini anlatacak bize. Diyor ki bu manada İmam Şafii, İzâ râfakte fil esfâri kavmen fekun lehum kezir rahimiş şefîk. Nasip oldu bir toplulukla yola çıktınız, sefere çıktınız, yoldaş oldunuz. İzâ râfakte fil esfâri kavmen. Yolculukta bir toplulukla bir topluluğa eşlik et diyor. Peki bu durumda ne yapmalıyım?
Fekun lehum kedir rahimi şefik. Merhamet sahibi, şefkatli bir kimse oldu onlar için. Bi'aybin nefsi za basarin ve ilmin ve a'mel ayni an aybir rafiki. Ve yine diyor ki böyle bir yolculukta kendi nefsinin kusurlarıyla ilgilen, onu gör, onu bil, onun bilgisinde, onun basiretinde ol. Fakat dostlarının, yoldaşlarının, arkadaşlar, yol arkadaşlarının kusurları konusunda da kör ol. Görme onları. Evet. Hani biz insanlarda genelde bir alışkanlıktır. Kendi kusurumuzu değil, karşımızdaki kişilerin kusurlarını e, görürüz. E, birkaç beyit e, önce de de geçen derslerden birinde ne demişti İmam Şafii? Başkasının e, aybıyla uğraşma. Çünkü sen bir kendine baksan senin bedenin bütünüyle kusurlarla doludur. İnsanlar da kör değil, onlar da görürler. Beyan manasında bir beyti vardı değil mi? Şimdi burada da diyor ki bi aybin nefsi za basarın ve ilmin, hani kendi nefsinin kusurlarıyla gözün açık olsun, bilincin net olsun, açık olsun ama dostlarının aybı konusunda kör ol diyor, görme. وَلَا تَأْخُذْ بِعَثْرَةِ كُلِّ قَوْمٍ وَلَكِنْ قُلْ هَلُمَّ اِلَى الطَّرِيقِ. Evet. Diyor ki böyle her gördüğün kişilerin hatalarını yüzlerine vurma. La te'khuz bi asrati kulli kavmin. Hani akaza bi, onu muakaza görmek, onu e, kusurlu e, görmek, bağışlamamak, affetmemek manasında. Değil mi? Hani Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahta'na ayetinde olduğu gibi hani ha, unuttuğumuzda veya hata ettiğimizde bizi ne görme, e, bizim kusurumuza e, bakma, bizi muhakaze e, etme, onunla bize e, bizim amellerimizle bizimle muamele etme. Şimdi diyor ki asra hani hata anlamındadır. Normalde asara hani kaydı, düştü anlamında. Hani e, hatalarda genelde evet böyle bir şey. Bunun için hatalara da asara denmiş. Hani sen bilerek yapmadığında e, asara oluyor.
Peki, velakin kul, fakat gördüğünde birisinin bir hatasını e, helumme ile tariki, kardeşim yoldan çıkma, beraber aynı yolda yürüyelim e, diye onu davet et. Fe in niye diyor? Yani normalde onu uyarmam lazım, onu söylemem lazım. Diyor hayır, yani fe, e, eğer fe in te'akuz bi'asretihim yakillu. Eğer herkesi e, hatalarını yüzüne vurursan ve o hataya göre onları değerlendirirsen, onları e, uyarırsan ne diyor? Yakillu, dostların, arkadaşların azalır. Ve tebka fiz zamani bila sadikin. Ve artık dostsuz, arkadaşsız kalırsın. Çünkü ne olur? Ee, kaçarlar senden artık. yüz yedinci başlığımız arkadaşlar el fakru vel gina. Fakirlik ve zenginlik başlığımız. Şimdi burada da bir meseleyi anlatıyor. Şimdi biz de okuyalım. Bakalım İmam Şafii burada ne anlatıyor? İnnellezî ruzikal yesâra felem yusib ecren ve lâ hamden legayru muvaffaki. Yesar zenginliktir biliyorsunuz arkadaşlar, bolluk. Birisine zenginlik, bolluk nasip olduysa felem yusib ecren ve la hamden, sevap almayı hak edecek işler yapmadıysa ya da övülecek işler yapmadıysa bu kişi diyor la gayru muvaffak. O başarısız biridir. Başarılı biri sayılmaz. Yani bolluk, zenginlik sahibidir. Fakat buna rağmen ne ecri sevabı vardır ne de insanların övgüsüne mazhar olmuştur. Eğer ecir sevap elde edemediyse ve insanların övgüsüne, methine mazhar olamamışsa o zaman o başarılı biri değildir. Sonra diyor ki El ceddu yudni kulle emrin şasiyen. Ced burada şans demektir arkadaşlar. Diyor ki şans e, uzak bütün işleri yakınlaştırır. Vel ceddu yeftahu babe şey kulle babin muğlaki. Yine şans kapalı tüm kapıları açar diyor. Nasıl yani? Diyor mesela İzâ semi'te bi enne mecdûden hava ûden fe ethmara fi yedeyhi fasaddık.
Diyelim ki duydun ki şanslı adamın biri kuru bir e, değnek eline aldı. Birden o değnek meyve verdi. Evet. Diyor ki fesaddık. Buna inan. Mümkündür. Ve izâ semi'te bi enne meczûzen ete mâen liyeşrabahu. Meczûz za ile mecdudun zıttı şanssız kimse. Şansı olmayan birinin içmek için bir su başına, bir su pınarına e, gittiğini duysan, fagada, buna o suda yere battıysa, artık görünmez olduysa, fehakkiki, bunu da kesin olarak doğrudur diye bil. Arkadaşlar İmam Şafii e, mesela burada başka yerlerde de e, benzer şeyler geçti. Bazen bazı şiirlerini okuyorsun ki çok felsefi, çok hikmetli, çok böyle dirayetli ve hakikaten e, arka planı olan, e, büyük tecrübelerin e, ürünü olan beyitler görüyoruz yani. Bazı yerlerde de hani e, avam halkın düşüncesini yansıttığını görüyoruz. Mesela burada olduğu gibi. E, bu da muhtemelen hani bazen de çok kızdığını görürsünüz. Normal yerlerde mesela Kur'an ve sünnetin dışına çıkmadığını görürsünüz. Ama bazen görüyorsunuz ki İmam Şafii normal bir beşer olarak öfkelenmiş. Bir kesime birilerine falan bakıyorsun ki hani e, normal e, vakaya ters, e, hatta kimi zaman e, çok da e, şeye uymayan, e, ahlaki prensiplere uymayan tekliflerde de bulunduğunu, yani mecbur onları tevil edeceğiz. O diğerlerine esas alacağız. E, burada da hani şans, şanssızlık elbette e, nasıl bir şeydir? Hani avam halkın düşündüğü bir e, şey. Fakat e, şöyle bir şey de var. Hani e, deniliyor ya, mesela hmm, bak, e, bilgisiz birisinin çok mal sahibi olduğunu görürsünüz. Değil mi? Ya da çok bilgili birisinin çok fakir olduğunu görürsünüz. Şimdi bu tür şeyler çok dikkat çekicidir. E, o kadar dikkat çekici ki insan, insanlar ne yapıyor? Bunu genelleştiriyor.
E, şimdi mesela diyelim ki bir avamdan cahilin yaptığı hata ile bir alimin yaptığı hata. Mesela biz ilahiyatçılarız değil mi? Şimdi bir ilahiyatçı bir hata işlediğinde kıyamet kopuyor. Ama e, diğer insanlar ise gece gündüz belki aynı hatayı işliyorlar ama kimse bir şey demiyor. Şimdi bazı şeyler böyledir yani. Ee, şimdi devam edelim. Diyor ki İmam Şafii ve mine delili alel kadai ve kevnihi bu'sul lebibi ve tibu ayşil ahmaki. Bakın diyor ki lebib akıllı kimse demektir. Lübbün, lübten, lüb hani e, akıl anlamında, us anlamındadır. Akıllının mutsuz e, ve ahmak kimsenin ise bolluk ve güzel hayat içinde olması da bu işlerin aslında Allah'ın takdiri ile olduğunu gösteren delildir diyor. Ve hakku halkillahi bil hemmi imru'un zu himmetin yubla bi'ayşin dayyik. Diyor ki yeryüzünde Allah'ın yaratıkları arasında e, yani üzülmeye değer e, kimse e, şu kimsedir. Yani en çok e, böyle e, üzülmesi e, yani gereken kişi zü himmetin, himmet, azim e, sahibi bir kimse yubla ne oluyor? Sınanıyor, imtihan ediliyor. Bir ayşın dayıkı, sıkıntı, fakirlik, zorlukla imtihan e, edilen o kimse aslında en çok dert yanması gereken odur diyor İmam Şafii burada. Evet. Ee, az önce yüz beşinci başlığınızda la terde biz zulmü, yine hani bir kişi aşağılanıyorsa bir yerde hani gurbete çıkmasını söylemişti. Şimdi burada da yüz sekizinci başlığımızda da el-garib başlığımız var. Bakalım burada ne diyecek? Diyor ki innel garibe lehu mehavifu sariqin ve hudu'u medyunin ve zilletu ve mihi. Burada garip e, e, gurbete çıkmış, ailesinden, memleketinden uzakta olan kimse. Bakın mesela burada da e, Gurbete çıkan kimsenin farklı bir halini anlatıyor. Yani az önce anlattığı şey doğru. Burada da anlattığı yine garip gurbete çıkmış kişiler kişi içindir ama onun farklı bir hali de olabilir. Ne diyor? Diyor ki gurbette olan kimse aynen bir kişi e, bir yere hırsızlık yapmaya gittiyse nasıl endişeli ve korka korka o şeni fiilini, eylemini yapıyorsa e, bir borçlu kimsenin boynu bükük olması nasıl e, bir kötü bir hal ise ve zilletu vâmiki, vâmik aşık e, anlamındadır. E, seven, aşırı derecede seven kimse demektir. E, aşırı derecede seven, aşık kimsenin de evet e, yine e, içinde bulunduğu zor, sıkıntılı e, hali gibidir diyor. Yani gurbette olan bir kimse e, o kadar korkaktır ki aynen hırsızlık yapan kişinin e, korkaklığı gibi. O kadar e, boynu büküktür ki borçlu kimseye benzer ve aşık olan kimseye benzer diyor. Ve izâ tezekkere ehlehu ve bilâdehu, ailesini, akrabalarını, ülkesini, memleketini hatırladığında fefueduhu, onun e, kalbi fuat kecenahi tayrin hafıki, çırpınan e, kuşun kanatları gibidir. Çırpınan kuşun kanadı nasıl çırpıyorsa, evet, e, o kişinin kalbi de öyle onun gibi çarpıyor diyor. E, memleketini hatırladığı zaman. Evet. Arkadaşlar, e, İmam Şafii'nin e, hikmet ve tecrübe pınarından evet bugün de bu kadarıyla e, yetinelim. Bir sonraki derste buluşuncaya kadar tekrar Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.